İslam yani tüm dünyaya hakim olmak için gelmiştir. Kur'an-ı Kerim mesela Nisa suresinde buyurur. Ee, Allah sana bu kitabı indirdi. Niye indirdi? Sebebini açıklıyor. Kur'an, Kur'an'ın iniş sebebini açıklar. Neden indirdi? لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللّٰهِ. Sana kitabı indirdi bunun için. Allah'ın sana gösterdiği şekilde insanlar arasında hükmedesin. Hükmedesin. Yani bu kitap kendiyle hükmedilmek için gelmiştir. Yani bu kitap hakimdir, hükmetmek için gelmiştir. Peygamber de hükmeden bir peygamberdir. Kitap da hükmeden bir kitaptır. Buna karşı gelenler olacaktır. Ee, insan oğlu her işi yapmak ister. Yani nefsine uygun davranmak ister. Farzları yapmak istemez. Farz istemez. Görev istemez. Ama bak çalışıyorsun ekmek parası için. Hani istemiyordun, bak para olunca. Demek ki yani sen istesen de istemesen de bir takım şeyler yapmak zorundasın. Sen istemiyorsun diye yani olmayacak diye bir şey yok yani. Sen istemeyebilirsin ama onu yapmak zorundasın yani. Çalışmak da istemeyebilirsin ama çalışıyorsun. Aynı şekilde farz istemeyebilirsin ama farz sana lazım. Senin buna ihtiyacın var. Namaz seni bir yönden adam edecek. Zekat başka bir yönden. Oruç başka bir yönden, hac başka bir yönden, cihat başka bir yönden. Bu farzlar insanı adam eder. Medeni eder. Her birisi insanın bir yönünü tamamlar. Her birisi bir kısmını güzelleştirir, çirkinliklerini götürür, onu kamilleştirir. Şimdi insan vazife istemiyor. İnsan farz olsun istemiyor. Bir şeyin haram olmasını istemiyor. Özgür olmak istiyor. Halbuki özgür olamaz. Özgür olamaz. O zaman nefsine esir olur. Şeytana esir olur. Allah'a teslim olmak daha iyi değil midir? Allah'a teslim olmazsan şeytana teslim olacaksın. Nefsine teslim olacaksın. Daha mı iyi yani? Yani özgürlük dediğin ne yani? Sen hangi e, özgürlükten bahsediyorsun? İstediğini yapmak özgürlük, öyle mi? Sen kimin dediğini yaptığını sanıyorsun? Şeytanın dediğini yapıyorsun, nefsinin dediğini yapıyorsun. Nasıl özgürlük bu?
Allah'a karşı özgür olmaya kalkışıyorsun. Nefsine karşı özgür olmalısın. Şeytana karşı özgür olmalısın. İnsanlara karşı özgür olmalısın. Nefsine, şeytana, insanlara itaat etmemelisin. Allah'a itaat etmelisin ama çünkü o seni yaratandır ve seni senden iyi tanıyandır. Ve sen iyiliğini isteyende senden de bir menfaati yoktur. İnsan bir şeyin farz olmasını istemiyor, haram olmasını istemiyor. Allah ise emrediyor. Şimdi Müslümana düşen bu durumda kendisi bu emirlere itaat eder, nefsini de terbiye eder ve dünyayı da terbiye etmeye çalışır. Buna da cihat denir. Dünyanın Allah'ın istediği gibi bir dünya olmasını, insanların medeni olmasını, yapması gerekenleri yapmak, yapmaması gerekenleri yapmamak, kaçınması gerekenlerden kaçınmak medeni olmanın ilk şartıdır. Birileri medeni olmak istemeyecektir. İşte İslam onlara müsaade etmeyin buyuruyor. Yer, yeryüzünde fitne kalmayıp din tamamen Allah'ın dini olana kadar onlarla savaşın. Din yani düzen. Düzen Allah'ın düzeni, medeniyeti olana kadar onlarla savaşın. Çünkü bu Allah'ın hakkıdır ve Allah size bu görevi vermiştir. Allah kendisinin dediğinin olmasını istiyor. Kur'an'ın hakim olmasını istiyor. Mahkum değil, hakim olan bir kitaptır bu. Kur'an hakim. Hakim olan bir kitap. Hükmeden, hükmedilmez. O hükmeder. Ona kimse hükmedemez. Şimdi birileri Kur'an'a hükmetmek istiyor. Halbuki sen kulsun, kulluğunu bilmelisin. Kur'an sana hükmeder. Birisi bunu kabul etmediği zaman Müslümanın vazifesi onunla mücadele etmektir. İşte buna cihat denir. Dolayısıyla yani İslam, namaz, zekat, oruç, haçtan ibaret değil. Başka ayetlerde, hadislerde cihadı da görev olarak bize söylemektedir.